Merhabalar sevgili gençler. Veri analizi konusuyla ilgili üçüncü videomuza hoş geldiniz. Üçüncü e, videomuz daha doğrusu medyan konusuyla ilgili. Veri analizinin artık medyan konusunu işleyeceğiz. Medyan neydi? Ortanca değer neydi? Öncelikle ondan bir kısaca bahsedeyim. Şimdi bir veri grubu var. Veri grubundaki değerleri küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıraladığımızda adı üstünde ortadaki değer, yani ortanca değeri bulmaya çalışıyoruz. Eğer küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıraladığımızda ortadaki değer bir tane ise medyan direkt o olmuş oluyor. Eğer birden fazla değer varsa, mesela iki tane ortada değer varsa o iki sayıyı toplayıp ikiye bölüyoruz. Zaten sorular üzerinde de pekiştireceğiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Sıralı bir veri grubunun ortasında bulunan veriye medyan veya ortanca değer denir. Veri grubundaki terim sayısı tekse medyan ortadaki terime, çift ise ortadaki iki terimin ortalamasına eşittir. Buna göre medyanı soruyor. Şimdi buradaki değerlere baktığınızda zaten sıralanmış küçükten büyüğe. Buna göre daha rahat görebilmek için ya eleme yapmalısınız. Yani şöyle on beşte doksan beş, işte seksen beşte yirmi beşi, otuz beşte yetmiş beşi, kırk beşte altmış beşi elersem ortada elli beş kalır diyebilirsiniz. Ortanca değerimizi bulduk. Yukarıdaki şekilde verilen sayıların medyanı ortancası kaçtır? Öncelikle küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En küçük sayı on, on iki, on dörtten iki tane var. on altı, on sekiz. Karıştırmamak için şöyle yapabilirsiniz. Mesela onu yazdım, on iki yazdım, on dörtten iki tane yazdım diye hani eleyerseniz daha rahat bulursunuz. on altı ve on sekizde yazdım. Verilen sayıların medyanı ortancası kaçtır demiş. Bir de on ikiyi vermiş. Hani on ikiyi de dahil edilecek miyiz? Aslında soruda bir e, orada bir sıkıntı var. Ortaya da on ikiyi yazdığı için biz de on ikiyi şu oraya ilave edelim. İki tane on iki varmış gibi. Normalde burayı e, ilave edip edilmeyeceğini belirtmesi gerekiyor. on ile on sekiz, on iki ile on altı, on iki ile on dört dediğimizde ortadaki değerimiz on dört gelmiş oluyor. Yukarıdaki şekilde verilen sayıların medyanı e, ortancası kaçtır demiş. Şimdi sıralayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı zaten sıralı verilmiş. Yani biz şöyle yan yana da sıralayabiliriz.
Şimdi iki ile on altıyı eşleştirelim. dört ile on dördü, altı ile on iki. iki tane sayı geldi. sekiz ve on. Bunun ortancasını buluyorum. sekiz ile onun ortasında dokuz olduğunu biliyorum ama e, arda arda sayılar olmazsa, mesela sekiz ile on iki gibi sayılar olursa da ortasını bulmak için toplayıp ikiye bölebilirsiniz. on sekiz bölü ikiden yine dokuz gelmiş oluyor. Yani medyanı, ortancası dokuzdur. Yukarıdaki şekilde verilen sayıların medyanı, ortancası kaçtır demiş. Yine e, bir sürü sayımız vermiş. Bu sefer sıralı değil. Biz sıralayalım. En küçük sayılar iki var. ikiden kaç tane var bir bakalım. bir, iki, üç. üç tane iki yazalım. Ondan sonra dörde geçiyorum. dörtten de üç tane var. Sonra altı, altıdan iki, yine altıdan da üç tane var. Sonra sekiz var. sekizden de üç tane var. Hepsinden üçer tane vermiş aslında. Şimdi baktığımızda şu üçlü ile şu üçlü gitti. Bakın daha kolay sıralıyorum. Ee, şu ikili ile şu ikili gitti. iki tane sayı kaldı. dört ve altının ortasında beş vardır diyebilirsiniz. Ya da dört artı altı bölü ikiden e, tam ortancası beştir diye aynı şekilde de söyleyebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisinin sayıların ortancası diğerlerinden farklıdır? iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki, üç, bakın A şıkkı için söylüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. iki ile altı gider, üç ile beş gider. Ortancası dörttür. bir, iki, dört, dört, beş. bir, iki, dört, dört ve beş. İşte bir ile beş, iki ile dört gittiğinde ortancası dörttür. bir, bir, dört, beş ve altı yapmış. bir ile altı, bir ile beş gittiğinde ortancası dörttür. Cevabımız çıktı ama yine de bakalım. üçten üç tane var ve dört ve beş var. üç ile beş, üç ile dört gittiğinde ortancası üçtür. Diğerlerinden farklı olan Denizli, çünkü A, B ve C şıkkının ortancası medyanı dört iken Denizli'nin üç gelmiş oluyor. Aşağıdakilerden hangisinde şekillerin ortasına yazan sayı kenarlarında yazan sayıların medyanıdır? Yani medyanı ortaya vermiştir demek istemiş. Şimdi ikileri ve üçü vermiş. Şimdi bir sürü iki var. Aslında bakmamıza bile gerek yok. beş tane iki var. Bir tane de üç var. Bakın ortadaki değer zaten direkt gelir. iki ile ikinin ortasında ne vardır hocam? Bir şey yoktur gibi düşünüyorsunuz. Yine iki gelir yani. iki artı iki dört. dördü ikiye bölseniz yine iki. Medyan ortasındaki mi? Değil. Devam edelim. iki, üç, dörtten iki tane var. beş ve altı.
dört ile dördün ortasına dört artı dört sekiz bölü ikiden yine dört var. Ortancasını, ortadaki sayıyı vermiştir demişti. Evet, cevabımız çıktı. Diğerlerine bakmamıza bile gerek yoktur. Yukarıdaki sayılardan hangileri silinirse medyan değişir demiş. Şimdi şöyle bakalım. Öncelikle sayımız iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, yedi, yedi. Şimdi iki, yedi, üç, altı, üç, altı, dört, beş, dört, beş, dört ile beşin ortasında dört buçuk var. Ya da dört artı beş, dokuz, dokuz ikiye bölseniz dört buçuktur medyanı. Şimdi iki ile yediyi silsem, e bunları silsem bunlar zaten eşleşmişti, değişmez. Hani en baştaki ve en sonda giderse bir değişiklik olmaz. E, üç ile altıyı bakın şuradaki sayıyla buradaki sayıyı da yine silsem bunlar yine eşleşmişti. Burada da bir değişiklik olmaz. E, dört ile beşi silsem, e, dört ile beş de eşleşmişti, bir değişiklik olmaz. Ama altı ve yedi sondan iki sayıyı silersem mesela şu iki sayıyı sildiğimde medyan biraz daha kayar. Gösterelim hemen. iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altıdan bir tane sildim, yediden bir tane sildim. Sonda yedi kaldı. Şöyle bakıyorum. dört ile dördün ortasında yine dört vardır. Medyan dörde iner ama medyanımız dört buçuktu ilk durumda. Yani altı ve yedi silinirse medyanımız değişir. Yani eşleşmeyenleri silersem medyanım değişir de diyebilirim. Güzel bir soruydu. Bu yöntemi de öğrenmiş olduk. Yukarıdaki şekilde ortadaki kısma aşağıdaki sayılardan hangisi gelirse ortanca değişmez demiş. Şimdi sayıları sıralıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Normalde ortancamızı öncelikle buluyorum. Ortancam beş. Şimdi üç gelirse bakın tek yani tek tek göstereyim. Hani kafanızda bir karışıklık olmaması adına. Aslında hani ne geleceği belli. beş ya ortalama. Yine beş gelirse değişmez. Neden? Bakın şöyle iki tane beş olacak. E beş ile beşin ortası yine beş olacak. üç, dört, beş, beş, altı ve yedi olmuş olacak iki tane olursa. Şöyle ortadaki iki değer beş artı beşin ortası yine ikiye bölersem yine beştir. Değişmez yani. Yukarıdaki şekilde sayılar için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X bir için medyan yedidir. Yani x yerine bir yazarsam medyan şudur. X yerine on iki yazarsam medyan budur falan demiş. Öncelikle sıralayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
X yerine biri en başa yazarsam işte bir ile on bir, iki ile on, üç ile dokuz, dört ile sekiz, beş ile yedi, altı olmuş olacak medyan. Bir daha kontrol edelim. bir ile on bir, iki ile on, üç ile dokuz, dört ile sekiz, beş ile yedi, altı gelmiş olacak medyan. Medyan yedidir demiş. Yanlış. Hangisi yanlıştır demiş. Adana direkt yanlış gelmiş oluyor. Yukarıdaki tabloda bir okulda yaşlarına göre öğrenci sayıları verilmiştir. Buna göre tablodaki verilerin medyanı kaçtır? Şimdi bakın e, bu genelde birazcık zorlayıcı e, sorulardan birisidir. Şimdi on yaşında olan elli kişi var. Yani şöyle yapacaksınız gibi düşünün. Şimdi sıralıyorum ya ben. Hani on, on bir, on iki, on üç diye sıralamıyorsunuz aslında bunu. on kişi on yaşında olandan elli tane alacaksınız. İşte on, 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 on bir. Tabii bunu yazmakla baş edemeyeceğiz. Onu tekrardan <laughs> belirteyim. elli kişi var, kırk beş kişi var, elli beş kişi var ve altmış beş kişi var. Bunları bir toplayalım. kırk beş, elli beş daha yüz, yüz elli, iki yüz on beş. Şimdi tek sayı geldi. Normalde mesela şöyle düşünün. dört tane sayı olsa, mesela bir, iki, üç ve dört. Bunun ortasındaki ne oluyor? dördü ikiye bölüyorum. Mesela iki. iki ve bir sonraki oluyor. Yani çift sayı olursa, çift sayı olursa yarısı ve yarısından sonraki sayılar medyan gelmiş oluyor. Eğer tek sayı olursa ne oluyor diye düşünelim. Mesela üç tane sayı olursa ikincisi olacak. E nasıl olacak? üçü ikiye böldüm. bir buçuk, bir buçuktan sonraki gelen sayı. Yani ikinci sayımız medyan olmuş oluyor. Kısacası yani tek sayı olursa bunları topladığımda tekrar toplayalım. doksan beş, yüz, yüz elli, iki yüz on beş tek sayım. iki yüz on beşi ikiye bölüyorsunuz. yüz yedi buçuk mu geliyor? Evet, yüz yedi buçuk geliyor. E, yüz yedi buçuktan sonraki sayı yüz sekiz. yüz sekizinci sayımızın ne olduğunu bulmamız lazım. E, küçükten büyüğe göre bakalım. Şimdi elli, kırk beş daha eklersem elli tane on var. kırk beş tane eklersem doksan beş oldu. yüz sekiz şu aralığa denk gelecek değil mi? E, bu aralıkta bulunan sayımız ne? on iki. Demek ki medyanımız on ikidir. Lütfen bu soruyu hatırlayın. Derste çok defa çözdüm. Tek sayısı ikiye bölüyorsunuz. Ondan sonraki sayıyı alıyorsunuz. Çift sayısı mesela yüz dört tane olsaydı ikiye bölüyordum. E, elli iki. elli ikinci ve elli üçüncü sayıları bulup toplayıp toplayıp ikiye bölmeniz lazım. Çünkü çift sayıların ortasında iki tane sayı vardır. Ama tek sayının ortasındaki sayı bir tanedir. Onu bulmak için şöyle buçuklu gelirse bir sonraki sayıyı almış oluyorsunuz diye tekrarlamış olayım. Çok keyifli bir soruydu.
Yukarıdaki sayıların medyanı kaçtır? Hemen bakalım. Öncelikle sıralanmış mı küçükten büyüğe? kırk beş, kırk beş, elli, yetmiş, seksen, seksen ve doksan. Evet, hadi eşleştirelim. kırk beş ile doksan, kırk beş ile seksen, elli ile seksen. Ortada ne vardır? yetmiştir diyoruz. Medyanı demiş. Öncelikle küçükten büyüğe doğru baktım. on, on iki, on dört, on altı, yirmi, yirmi iki diye böyle bir sıralama yapmış. En küçük, en büyük. Öyle bir eleyelim. Yavaş yavaş. on dört ile kırk iki, on altı ile kırk, yirmi ile otuz altı, yirmi iki ile otuz dört, yirmi dört ile otuz iki, yirmi altı ile otuz kaldı ortada iki tane. yirmi altının orta, otuzun ortasında yirmi sekiz vardır. Görebilmek için toplayıp ikiye bölebilirsiniz. ikiye böldüğümde tam ortadaki sayımız, ortancamız, medyanımız. Bakın medyanın diğer adı, sakın karıştırmayalım. Medyanın değeri zaten ortanca değer demek. O, e, ortancamız, medyanımız yirmi sekiz gelmiş oluyor. Yukarıdaki tabloda bir gruptaki bireylerin yaşları verilmiştir. Buna göre e, yine medyanı soruyor. Yine aynı e, az önce çözmüş olduğum şu soruya çok benzer bir soru çıktı karşımıza. Hadi bakalım. Bu biraz daha sayılarımız düşük. on iki yaşında on üç kişi varmış falan. Toplamda kaç kişi var? on üç, on iki daha yirmi beş, dört daha yirmi dokuz. Tek sayı ise tam ortasındaki değeri bulmak için ikiye bölüyorsunuz. on dört buçuk geliyor. Ee, evet on dört buçuk. Evet on dört buçukuncu sayı olmadığı için bir sonraki on dört buçuktan sonraki sayı on beşinci sayıyı bulmamız gerekiyor. Şimdi bu on üç, on beş, iki tane daha gitmem lazım. Bakın küçükten büyüğe doğru sıralamasında. Böyle mi gideceğiz? Hayır, dikkat edin. Bir geri geliyorum. Şimdi bu on beş gelecekti. Ama şöyle gideceksiniz. Küçükten büyüğe doğru on beş. En küçük ondan başladığında burada dört tane var. dört tane sayı var. on bir tane daha gideceğim. İşte ondan sonra on birinci kısma baktığımda şuraya on iki daha eklersem on altı olur. Ama on beş bu arada kalır. Yani on beşinci sayımız bu aradadır. Yani on birdir. Bakın on beşinci sayı. E, dört tane on var. on bir tane de e, pardon on birden de on iki tane var. on beşinci sayımız yine on bir gelmiş olur. Umarım anlamışızdır. Yukarıdaki grafikte bir yerin bir haftalık sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu sıcaklıkların medyanı kaçtır diyor. Şimdi en küçükten en büyüğe sıralamak için yine değerleri bulmamız lazım. Şöyle. Ee, en düşük iki. ikiden sonra şurası var sanırım. Yani dörtten iki tane var. Sonra çarşamba günü gelmiş beş var. Sonra e, altı diye görüyorum. Pazartesi günü altı var. E, sonra yedi olan perşembe günü yedi derece. E, cumartesi günü de sekiz derece gelmiş oluyor. Şimdi eşleştirelim.
Tam ortada beş gelmiş oluyor. Yani medyanımız beştir. Böyle grafiklerde e, bu bir çizgi grafiğidir. Öncelikle en küçük ve en büyük sayıları tespit edeceksiniz. Bütün sayıların üzerine değerleri yazabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Sonra küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralayıp ortadaki değeri bulmaya çalışıyoruz. Yukarıdaki grafikte bir öğretmenin bir haftada girdiği ders sayıları verilmiştir. Verilen sayıların ortancası altı ise bu öğretmen Perşembe günü kaç saat derse girmiş olamaz? Şimdi bir toplayalım. beş, altı daha on bir, on sekiz, beş daha yirmi üç. yirmi üç bir de x var. Bunların toplamının üç, dört, beş diyelim. beşe böldüğümde ortadaki değer e, ne gelmiş oluyormuş? altı. Şimdi beş tane sayı var. Pardon, beşe bölmek yerine şöyle diyelim. yirmi üç artı x var sayılarımız. Yani mesela pazartesi günü beş ders girmiş. Salı günü altı derse girmiş. Sonra yedi. Şimdi beşten iki tane var. Bu sayıları toplanmak yerine ortanca demiş. Ben aritmetik ortalama sandım gençler. O yüzden direkt toplamaya geçtim. beşten iki tane var. altıdan bir tane, yediden bir tane, bir de x var. Ama x'in nerede olduğu belli değil. Ortalama altı olabilmesi için şuraya da bir sayı olması gerekiyor. E bu sayı ne olabilir? yedi olabilir. Yine yediden sonra gelebilmesi için, yani altıdan sonra gelen şu arka kısma gelebilmesi için sayı yedi olabilir. E, sayı sekiz olabilir. Yani yedi gelebilir, sekiz gelebilir. beş gelse öne gelir. Bakın beş olsa sayımız ne olur? üç tane beş olur. Mesela burayı da beş alırsam. Sonra altı ve yedi gelirse bu sefer durum değişiyor. Ortancamız beşe geçiyor. Ama ortancanın altı olmasını istiyor. Yani beş haricinde hepsi olabilir. Hocam peki altı nasıl olacak diyenler için onu da inceleyelim. iki tane beş var. Burası altı, burası da altı olursa iki tane altı, bir tane yedi. E, ortanca yine değişmez. Yine ortancayı altı yapmış olur. Yani altı olabilir, yedi olabilir, sekiz olabilir ama beş olamaz. Aşağıdaki veri gruplarından hangisinin medyanı daha büyüktür? Şimdi sıralamasını yapmışlar sağ olsunlar. bir ile on beş, üç ile on üç, beş ile on bir, yedi ile dokuz. yedi ile dokuzun ortasında sekiz vardır. iki ile on beş, dört ile on üç, altı ile on bir, sekiz ile onun ortasında dokuz vardır. dört ile yedi, dört ile yedi, beş ile altı, beş ile altının ortasında beş buçuk vardır. iki ile on yedi, üç ile on üç, beş ile on bir, altı ile sekizin ortasında yedi vardır. Hangisi daha büyük geldi? Tabii ki de dokuz olan seçeneğimiz daha büyük geldi. on iki sayısını aşağıdaki veri gruplarından hangisine eklersek grubun medyanı değişmez. Şimdi normalde medyanını bir hesap ettiğimizde, bakın elemeler yaptığımızda bunun yedi. Şöyle e, elemeyi yapalım. Buranın on sekiz.
Buranın sekiz, buranın da on iki olduğunu görüyorum. Değişmemesi için yine bu büyük ihtimal e, Denizli seçeneği çıkacak. Hemen gösterelim. Şimdi sayılarımız iki, dört, altı, on ikiden iki tane var. Bir tane daha on iki sayısını eklersem on ikiden üç tane olmuş olacak. on beş, on altı, on yedi. Baktığımda iki ile yedi, dört ile on altı, altı ile on beş, on ikiden de üç tane var. Bir tane kalmış oluyor. Yani on ikiyi Denizli'ye eklersem medyan değişmez. Son sorumuz. Yukarıdaki sayıların ortancası otuz beş ise. Hocam ortanca neydi? Medyandı, medyan. Karıştırmayın. Medyanı otuz beş ise x yerine aşağıdakilerden hangisi gelemez diyor. Hemen bakalım. Başlayalım. X yerine hangisi gelemez? Öncelikle küçükten büyüğe doğru sıralayalım. on beş, yirmi, yirmi beş var. Elerseniz daha rahat yaparsınız. otuz beş var. kırk beş, altmış, yetmiş, seksen var. Ve ortancanın otuz beş olduğunu söylüyor. Bakın burada üç sayı. Burada da e, daha fazla var. Burada pardon, burada dört sayı var. O zaman burada da dört sayı olacak. Yani şu tarafın da eşitlenmesi lazım. Bu taraftan da dört sayı olabilmesi lazım. Şimdi yirmi olsa evet bakın bu tarafa geçiyor. Bu tarafta yirmi yer alıyor. Olabilir. otuz olsa yine otuz beşten önde yer alıyor. Yine bu tarafta olabilir. otuz beş olsa yine otuz beşin e, önünde yer alıyor. Değişiklik sağlamamız olabilir. Ama kırk beş olsa sayı bu tarafa doğru çoğalıyor. Medyan biraz daha bu tarafa kaymış olur. Yani kırk beş gelemez. Hemen tekrar göstereyim kırk beş gelemediğini. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz beş, kırk beş. İki tane, bir tane daha otuz beş eklersek bir tane daha otuz beş olacak şöyle. kırk beş, altmış, yetmiş, seksen olur. Şimdi o zaman eleyelim. on beş ile seksen gider. yirmi ile yetmiş, yirmi beş ile altmış, otuz beş ile kırk beş. Yine otuz beş olmuş olur. Hangisi gelemez diyor. Bakın otuz beş eklemede sorun yok. Ama kırk beş eklersem, kırk beş eklersem sıkıntı çıkmış olur. Bu video bu kadardı gençler. Zaten on sekiz tane soruydu. on sekiz soruyu da çözmüş olduk. Medyan ortancayı hatırlamışsınızdır. Zaten e, tablolarda birazcık zorlanıyorsunuzdur büyük ihtimal. iki üç tane onunla ilgili güzel sorular çözdüm. E, bundan sonra size güzel testler göndereceğim. Faydalı olacağını umut ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.